2026 yılı için milletvekili maaşları 273.196 TL'ye yükseldi. Emekli vekil maaşı ise 177.658 TL oldu. Bu dönem hem milletvekili hem de emekli olanların maaşı ise 450.000 TL'ye çıktı.
Milletvekili maaşlarına 2026 yılında zam geldi. TÜİK tarafından açıklanan Aralık 2025 enflasyon verilerine göre 6 aylık enflasyon farkı %12,19 oldu. Memur ve emeklilere uygulanacak zam oranı ise %18,60 oldu. Aralık ayındaki enflasyon farkının eklenmesiyle 229.676 TL olan emekli maaşları 273.196 TL'ye yükseldi. Milletvekili maaşına 2026 Ocak ayında enflasyon farkı kadar zam yapıldı. Türkiye'de asgari ücret ise net 28.075 TL. Dolayısıyla Türkiye'deki vekil maaşı asgari ücretin 8,2 katı durumunda. Ancak Şubat'ta milletvekili maaşına zam gelecek ve oran yeniden değişecek. Emekli milletvekili maaşı 177.658 TL oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan milletvekillerinden hem emekli hem de milletvekili olanların maaşı ise 450.000 TL'yi buluyor.